AK Parti Seydikemer Seçim ve Koordinasyon Merkezi açıldı. Genel seçim öncesi birlik ve beraberlik çağrısı verildi. Açılışta yapılan konuşmalarda on dört Mayıs Pazar günü yapılacak seçimlerin önemine vurgu yapıldı.
Sayın AK Parti Muğla Milletvekili adayım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Kadın Kolları Başkanım, Sayın Gençlik Kolları Başkanım, sevgili dava arkadaşlarım, sevgili muhtarlarım, basınımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın güzide temsilcileri, saygıdeğer hemşehrilerim. Partimizin Seçim Koordinasyon Merkezi açılışına hepiniz hoş geldiniz. Milletvekili adayımız ve Cum- Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ayrı bir önem verdiği gençlerimiz ve kadınlarımızla gücümüze güç katarak çalışmaya devam edeceğiz. Bu davaya gönül vermiş bir kardeşiniz olarak yirmi bir yılda ülkemizin geldiği noktayla gurur duymamak elde değil. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemize ve milletimize yerli ve milli eserler kazandırıldı. TOGG, T C G Anadolu, Kızıl Elma, SİHA'lar, İHA'lar bunlardan sadece birkaçı. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında, Türkiye yüzyılı inşasında bu eserleri yenileri eklenecek. İnşallah on dört Mayıs'ta hem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk turda başkan seçeceğiz. Hem de Ankara'da Muğla'mızı temsil edecek milletvekili sayılarımızı arttıracağız. AK Parti Muğla Milletvekili adaylarımız Kadem Mete, Yakup Okgöz, Eylem Tan, Turgay Öztürk, Ali Mete Karagöz, Hakan Fevzi İlhan ve Ali Tekin Te-, Ali Tekin teşkilatlarımızla gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyorlar. Bizler de onlarla birlikte tarih yazmak için çalışacağız. Mahalle mahalle dolaşıp çalınmadık kapı bırakmayacağız. Bu duygu ve düşüncelerle ilçe seçim koordinasyon merkezimizin hayırlı olsun. Rabbimiz bizlere güzel işler yapmayı nasip etsin.
Sayın Milletvekili adayım, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Kadın Kolları Gençlik Kolları Başkanım, basınımızın güzide temsilcileri, saygıdeğer Seydikemerli hemşerilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. AK Parti İlçe Seçim Koordinasyon Merkezi açılışımıza hoş geldiniz.
Öncelikle altı Şubat tarihinde on bir ilimizde zarar gören deprem ve sel felaketlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Saygıdeğer Seydikemerli hemşehrilerim, dokuz yıllık yeni genç bir ilçeyiz. Ben de Yakup Otgöz Başkanım'dan devr, bayrağı devraldım. İnşallah Seydikemer'i hep birlikte yöneteceğiz. Hep birlikte Seydikemer'de bugüne kadar yapılmayanları hep birlikte yapacağız. Bir tık daha üste taşıyacağız. Burada bir tık daha üste taşıyacağız derken Seydikemer'imizden aday olan Yakup Otgöz Başkanımız başta olmak üzere Kadem Başkanımızı ve diğer milletvekili sayılarımızı arttırarak parlamentodaki temsil sayımızı Muğla adına arttıracağız ve Sayın Cumhurbaşkanımızı güçlü bir oy oranıyla ilk turda Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, saygıdeğer Seydikemerli vatandaşlarım, arkadaşlarım, dostlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi bugünkü programımızda ben ilk defa Seydikemer'e geldim. Çünkü şimdi kameralar da var ama şöyle söyleyeyim. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra ve dördüncü sıra adaylarımız hep Sakar'ın altı. Muğla'da böyle bir Sakar'ın altı, Sakar'ın üstü var diyorlar ya. Dediler ki bu Sakar'ın üstü çok kızdı. Sen biraz Sakar'ın üzerinde görev yap. Ben bugüne kadar hep Sakar'ın üstünde görev yaptım. Bugün dedim şöyle Fethiye'li, dün Fethiye'deydim, bugün Seydikemer'deyim. Buradaki arkadaşlarım da ya bu birinci sıra bize niye hiç gelmiyor, yoksa bizi tenezzül mü etmiyor bize demeyin diye bugün aranızdayım ama ben inanıyorum ki buralar bizim kalemiz zaten. Bizim buralar kalemiz, bizim buraya çok fazla gözükmemize gerek yok. Aslında oy oranımızın düşük olduğu yerlerde daha fazla performans sergilememiz lazım ki az önce başkanlarımın söylediği gibi güçlü bir şekilde gidebilelim. Onun için daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Allah'ın izniyle şimdi seçim ofisimizi açılalım. Ondan sonra yayılalım. Bir iken iki olalım, üç olalım, beş olalım. Allah'ın izniyle hep birlikte Türkiye olalım. Hepinizi saygı ve sevgilerimle Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.